Ne diyeceksin arayıp? Sesini duymak istedim mi diyeceksin? Yok daha neler ya. Miran, Miran ne oldu? Annem. Ya annem ne oluyor ya? Reyhan, ne oldu? Ya ne oluyor? Ya ne oluyor?
Anneannem doğru mu?
Miran oğlum.
Doğru mu anneanne? Annem yaşıyor mu annem? Annem yaşıyor mu? Baba.
Oğlum.
Anne. Kimsin sen? Benim oğlum öldü. Öldü benim oğlum.
Dilşah. Dilşah. Bak. O Miran. Bizim oğlumuz.
Bizim oğlumuz öldü Hazar. Öldü o.
Annem ben. Annem ben ölmedim. İşte buradayım, karşındayım. Ben senin oğlunum.
Hayır, hayır, hayır. Çek ellerini, dokunma. Sakın dokunma bana. Dokunma. Benim oğlum öldü ben. Ben seni tanımıyorum.
Dilşah, o Miran. Senin oğlun, benim de torunum.
Hayır, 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 hayır. Yalan söylemeyin. Yalan söylemeyin bana. Ne olur yalan söylemeyin bana. Yalan söylemeyin bana ne olur. Ne olur, ne olur. Ben gerçeği kabullendim artık. Öldü benim oğlum. Kabullendim ben bunu.
Dilşah, kurban olayım bir dinle bak. Bir dinle. Sana yemin ediyorum. O bizim oğlumuz Miran.
Evet.
Yalan, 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 yalan. Yeter, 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 yeter. Ne olur yeter. Yalan söylemeyin bana. Benim oğlum, <laughs> benim oğlum değil o. Miran küçüktü. Küçücüktü öldüğünde. Anne küçücüktü o da öldüğünde. Öldü. Miran değil o. Miran değil o. Gitsin, gitsin.
Kim söyledi annem sana? Benim öldüğümü kim söyledi?
Kim olacak? Azze.
Doğru söylüyor. Dur.
Bunca senedir bir mahkum gibi kapatmış onu. Kim bilir hangi sinsi planı için evladı anasından ayırdı. Bu zalımın elinden onu ben aldım. Ben kurtardım. Aa burada yüzü. Kendisi söylesin Dilşah. Nasıl korkuyor şuna bak ya. Hey gidi Dilşah, hey.
Miran dur.
Miran, bak ben o eve girdiğim zaman kimi bulacağımı bilmiyordum yeminle. Ama bunun bir oyun ettiğini anladım. Gözüm bunun üstünden ayırmadım. İyi ki de ayırmamışım. Bak seni anana kavuşturdum oğlum. Ama bu Azize onu oğlunun öldüğüne inandırmış.
Annem, annem. O mu söyledi? Azize mi söyledi sana benim öldüğümü?
Gitsin. Gitsin o. O da gitsin. Tamam. Benim hiç kimsem yok. Bir tek annem var benim. Annem var benim, bir tek annem.
Nereye gideyim? Yaptın değil mi? Ha? Sen bunu da yaptın değil mi?
ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.